Oo. Canlı canlı diller. O da vallahi
Sen seversin azatlık bunlar.
Ha. Neli? <laughs>
Azat et.
1 kilo 200 canlı irileri de var arkadaşlar içinde.
Ha ha ha.
Karışık, irili ufaklı.
Yaptıracağım bana doğru.
Buraya da olduğu gibi 250.
Yaz.
Var mı 250'den 255'i, 260'ı, 65'i, 70'i, 75'i. Var mı 275'ten fazlası? 1 275 yazıyorum.
Teknede görmedim. Lidakiler hepsi nasıl?
Teoman yaz gene telefona 200.
Teoman'a 275 yazıyorsun.
Onun yanına koyma.
Buraya
Onların hepsi canlı ya.
Evet, yeni geldi abi ya.
koydum.
Ha?
Bu ölmüyor abi kolay kolay. 2-3 saat yaşar rahat.
Değil mi? Evet.
Tamam mısınız? Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz. Bu 1 kilo 100 gram gelen irili dillerden satmaya başlayalım arkadaşlar. Buraya böyle olduğu gibi 300 bu dillere. Var mı 300'den fazlası buraya? Yazdık bir 300. Nerede 300? Burada. Bıraktım oraya. Paraları da vermekte hızlı davranalım arkadaşlar.
Pasta yapalım.
İş akışımızı engellemesin. Yeterli Mehmet abi. Bu 1 kilo 150 gram gelen irili dillere de buraya da olduğu gibi 250. 255'i, 260'ı, 65'i, 70'i, 75'i, 80'i, 85'i.
Gözüden kaldırdım.
Var mı 285'ten fazlası? Bu da yukarıda. Mehmet abicim hepsini at, almaz.
Benim?
Bir saniyenizi alacağım abi. Bir saniyenizi alacağım. Bu 1 kilo 400 grama da buraya da olduğu gibi 250 arkadaşlar.
Yaz.
Orada 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i, 75'i, 80'i, 85'i, 90'ı arkamda, 300'ü karşımda, 310'u, 320'si. Var mı 320'den fazlası bunda karşıma yazdım.
Teoman yaz ona.
Efendim?
Teoman yaz ona.
Oraya bir Teoman 320 yazar mısın? Şuraya yaz oğlum. Şuraya Teoman yaz.
3 tane.
Altına da 320 yaz. Oradan devam edersin. Ben seni şey yapacağım. Balığınızı da şuraya koydum. Rica ederiz abi. Gel bakalım abi. Bu bir kilo 250 gram gelen bir kabalı lidakiye de buraya da olduğu gibi 170. Bu lidakiye 170'ten var. 175'i, 180'i, 185'i, 190'ı yukarıda buranın. 195'i 2. Oraya yazdım. 195 abi indirdim. 195. Bu bir kilo 200 gramın da 170 lirası var arkadaşlar. Var mı 170'ten fazlası? Bunu da abime yazdım. Bu bir kilo 200 grama da buraya da olduğu gibi 170 lirası var. 175'i, 180'i, 185'i, 190'ı. Var mı 190'dan fazlası? Bunu da oraya yazdım. 190.
Oradaki son kasayı sen mi aldın? Güzel de.
Kaçıncı kalem oldu bu?
Son kalem.
4. Son kalem.
Güzel.
Bu bir kilo 300 gramın da 175 lirası var arkadaşlar. Var mı 175'ten fazlası? Bunu da abime yazıyorum. 175. Gel bakalım.
Ona millet girmedi. Ha, şaşırdım ben de. En güzel kasa oydu çünkü.
İşi bilmiyor.
Tabii.
Nasıl?
Götü ters.
Bu dördü bir kilo gelen kabalı çipralı balıklar arkadaşlar buraya da olduğu gibi 250, 255'i, 260'ı, 65'i, 70'i, 80'i, 90'ı, 300'ü, 310'u, 320'si, 330'u, 340'ı karşımda, 350'si, 360'ı, 370'i, 380'i.
Yaz. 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 Yaz.
Var mı 380'den fazlası karşımda? 380 lira.
Var.
Bu altısı bir kilo 100 gram gelen kabalı balıklara da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Bir 200 oraya yazdık. Bu üçü bir kilo 200 gram gelen 3 iri mırmıra da arkadaşlar burada olduğu gibi 300.
Yaz.
Var mı 300'den fazlası?
Yaz.
5'i, 10'u, 15'i geldi, 20'si, 25'i, 30'u, 35'i, 40'ı, 50'si, 60'ı.
Yaz. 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 Yaz.
Var mı 360'dan fazlası? Bunu da 360 lira yazıyorum. Şuraya bırakıyorum sevgili abi. Bu dördü bir kilo 250 gram gelen 4 mırmıra da buraya da olduğu gibi 250, 255'i, 260'ı, 65'i geldi, 70'i.
Evet.
Var mı 280'i, 290'ı, 300'ü, var 310'u arkamda buranın 320'si. Var mı 330'u geldi, 340'ı karşımda.
Evet.
Buna da bir 340 karşımıza yazdık. Şunları da atalım Mehmet abi, böyle çeşit olsun. Bu dördü bir kilo 252 levrek arkadaşlar. Bir kabalı çıpralı balığı, bir tane de mırmırı var. Buranın da 250 lirası her yerde. 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i, 75'i, 80'i, 90'ı, 300'ü karşımda. 320'si. Var mı 300, 330'u, 340'ı karşımda. Var mı 340'tan fazlası? 350'den fazla yaran var mı? Bunu da arkama 350'ye yazdım. Üçü 1 kilo 200 gram geliyor bu topanların da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 160. Bu topanlar olduğu gibi 160. Gel bakalım Mehmet abicim. Ver o istavriti de diyelim Mehmet abi. Ver. 1 kilo 200 gram geliyor bu kabalı balıklar arkadaşlar. Bu istavriti hediye. Buraya da olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Bunu da oraya yazdık. Bu 1 kilo 100 gram gelen lidakiye de arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 170. Var mı 170'ten fazlası? Arkasında bir 170. 200 artı 170 oldu. Gel bakalım. Bu 700 grama da buraya da olduğu gibi 100. O lidaki olduğu gibi 100. Çevir Mehmet abi.
Üşümüyor musun?
Burası gazete çok sıcak abi.
Aynen.
Bununla da kefali hediye edelim. 450 gram geliyor bu kefal, bu mercanlar, bu kefal da buranın hediyesi arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 100. 150'si geldi buranın. Var mı 150'den fazlası? Bunu da karşıma 150 yazdım. Gel bakalım.
Dördü 1 kilo 100 gram geliyor. 4 tane irili. Sarı istavrit yakışıklılar da maşallah. Buraya da olduğu gibi 200 arkadaşlar. 5'i 10'u geldi buranın. 15'i, 20'si, 25'i, 50'si, 250'si, 260'ı, 270'i, 280'i, 290'ı, 300'ü, 310'u. Var mı 310'dan fazlası? Bu da solumda 310. Bekle Mehmet abi, onu koyma. Bekliyorum da. Koy bakalım Mehmet abi. 1 kilo 100 gram geliyor bu kalamar arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 500. Bu kalamara 500'den fazla veren var mı arkadaşlar? Yazdım abi siz de 500'ü.
Beyaz balık diye yazar mısınız onu?
Beyaz balık diye bir not alır mısın? 500. Bir saniye Mehmet abi. Oraya koysun balığınıza sahip çıkın siz de beyefendi. Gel bakalım. Onu da istiyorum abi.
Beyaz 500.
500.
Beyaz balık 500. İkisi 900 gram geliyor bu kalamarların da. Buraya da olduğu gibi 450 arkadaşlar. 455'i, 460'ı, 65'i, 70'i var mı 470'ten?
Yaz.
475'i, 480'i, 490'ı yanımda.
Bırak fazla. Beyaz balık
500.
500'ü, 510'u, 500'ü 10'dan fazla, 20'si, 20, 30'u.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Var mı 530'dan fazlası?
Aa.
540'tan 550'si geldi. Var mı 550'den fazlası? Bunu da sağıma yazdım.
Vay be.
550 lira. Şuraya bıraktım sevgili abim.
Vallahi. O, az önce de öyleydi.
Gel abi. Bu üçü 1 kilo 200 gram gelen 3 lira yakışıklı mırmırın da buranın 300 lirası var arkadaşlar. 5'i 10'u geldi buranın. Var mı 315'i 20'si karşımda. 30'u 40'ı var mı 350'si? Bunu da sağıma 350 liraya yazıyorum. Şuraya da bırakıyorum arkadaşlar. Bu dördü 1 kilo gelen mırmırlar da burada olduğu gibi 200, 205'i geldi, 210'u 15'i. Var mı 215'ten fazlası karşıma yazdım. 215 burada.
Bak dursun.
5'i 1 kilo 300 gram geliyor arkadaşlar. Buranın da 200 lirası var. 5'i 10'u geldi. Var 20'si 30'u. Var mı 200, 240'ı, 250'si karşımda, 260'ı. Bunu da sağıma 260 lira yazdım. Şuraya bırakıyorum.
Güzel.
Bu 1 kilo 100 gram da karışık balıktan satmaya devam edelim arkadaşlar. Mırmırı, levre ve lidakisi var. Buraya da böyle olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Bu da hanımefendi de.
Bazen kuru oluyor bunlar ya. Bana da öyle geliyor.
Bu 440 gram gelen tek lüfere de buraya da olduğu gibi 250. 255'i geldi, 260'ı, 65'i. Var mı 265'ten fazla? 70'i, 75'i, 300'ü, 310'u, 320'si, 330'u, 340'ı, 350'si, 360'ı. Var mı 360'tan fazlası? Abime yazdım bunu 360 lira.
4'ü 1 kilo geldi aslında. 5'i de 1 kilo 250, 200 gram geldi bu kabalı çipralı balıkların arkadaşlar. Buranın da 250 lirası var arkadaşlar. 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i, 80'i, 90'ı, 300'ü, 310'u, 320'si, 320'den fazla veren var mı? Bunu da sağıma yazdım. 320. Bıraktım sevgili abim buraya. 6'sı 1 kilo 250 gram geliyor. Buranın da buraya da olduğu gibi 250. Var mı 250'den fazlası? Bunu da bir 250 yazdık. Şurada beyefendi balığınız. 4'ü 1 kilo 300 arkadaşlar bu mırmırların da. Buraya da olduğu gibi 300. 300'den fazla veren var mı buraya? Bunu da oraya yazıyorum. Geliyor oradan 250, karşında da 300. Bu 1 kilo 400 gram gelen tek topana da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 200.
50 vereceksin abi.
Bu topana olduğu gibi 200'den fazla veren var mı arkadaşlar? Yazdık bir 200 lira. Arkamızda bak 200 lira. 950 gram geliyor bu topanda. Burada olduğu gibi 120, 125'i, 130'u, 135'i, 140'ı.
Yaz.
Var mı 140'tan fazlası? 145'e mi fazla veren var mı? Buna da bir 145 yazıyoruz. At bakalım Mehmet abi. 3'ü 1 kilo 350 gram geliyor arkadaşlar. Burada olduğu gibi 160. Bu tapanlara olduğu gibi 160.
Ne?
Tamam. Benimle alakası yoksa o karışığı alayım abi. 800 gram geliyor. İki tane ufak levreği, bir tane kabalı balığı, bir tane de lidakisi var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 160.
Yaz.
65'i geldi buranın, 70'i var mı 170'ten fazlası? Bunu da oraya yazıyorum. Bunu çevirebilirsin. Üçü 1 kilo 200 gram geldi arkadaşlar bu mırmırlarında. Buraya da olduğu gibi 320. Orada var mı 320'den fazlası? Bunu da oraya yazıyorum. Şunu da elden ele yukarı gönderelim arkadaşlar. 1 kilo 100, 4 tane kaba balığı, bir mırmırı, bir tane de barbunu var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200 lirası var. 5'i geldi, onu var mı ondan fazlası? Bunu da 210 lira sağıma yazdım.
Sizin aynı değil mi bunlar? Evet. Üzerine şuraya koyayım.
1 kilo 150 gram bu kabalı balıklar arkadaşlar, bu istavrit hediye. Oraya da olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Bunu da yanımıza 200 yazıyoruz.
Ne var abi?
Üçü 1 kilo 150 gram. Oraya da olduğu gibi 300 bu levreklere. 305'e, 310'u, 315'i, 20'si, 25'i, 330'u karşımda. 340'ı. Var mı 340'tan fazlası? Buna da bir beyaz balık yazıyorsunuz. O kalamarın yanına koyuver abi onu.
Alayım ben.
<clears throat> Var mı başka bir şey bunun? 900 gram geliyor 3 arkadaşlar bu levreklerinde. Buranın da 250 lirası var. 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i. Var mı 270'ten fazlası? Bunu da karşıma yazdım. 4'ü 1 kilo 200 gram geliyor bu mırmırlarında. Buranın da 200 lirası var arkadaşlar. Var mı 200'den? 5'i 10'u geldi buranın. 15'i 20'si karşımda. 30'u 40'ı. Var mı 240'tan fazlası? 250'si. Bunu da sağıma 250 lira yazdım. 5'i 1 kilo 200 gram geliyor bu kabalı çipralı balıkların da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 250. Orada bunu da yazdım hanımefendiye. 250 lira. Şurada bak arada. 350 gram. Buraya da olduğu gibi 100. Bunu da karşıma yazdım. Abim de. O istavritleri istiyorum Mehmet abi. Koy onları koy. Böyle yaptık. 1 kilo 200, bir levrek, 2 istavrit, 2 tane de kabalı çipralı balığı var arkadaşlar buranın. Buranın da 200 lirası var. 5'i 10'u, 15'i 20'si geldi buranın. 30'u 40'ı, 50'si karşımda. 60'ı 70'i, 80'i 90'ı, 300'ü, 310'u. Var mı 310'dan fazlası? Bu da solumda. Hoppa. 310 lira solumuzda. 1 kilo 150 gram gelen 4 tane mırmır, 2 tane de kabalı balığı var. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya olduğu gibi 200. Bu da abimde. Şunu da elden alırsanız arkaya. Bir tane daha istiyorum Mehmet abi. Altısı 1 kilo 100 gram geliyor bu kabalı balıkların da arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası orada? İkinci 200 oldu. Evet. 900 gram bu tane 5 tanesi 900 gram geliyor. Buraya da olduğu gibi 170.
Var abi.
Var mı 170'ten fazlası? Bu da solumuzda. Bu da 170 sonu.
Oo. Canlı canlı bunlar. O da mı? Vallahi.
Sen seversin azatlık bunlar.
Ha. Neli? <laughs>
Azat et.
1 kilo 200 canlı irileri de var arkadaşlar içinde.
Ha ha ha.
Karışık, irili ufaklı.
Yaptıracağım bana doğru.
Buraya da olduğu gibi 250.
Yaz.
Var mı 250'den 255'i, 260'ı, 65'i, 70'i, 75'i. Var mı 275'ten fazlası? 1 275 yazıyorum.
Teknede görmedim. Lidaklere şunlar çok.
Teoman yaz gene telefona 200.
Teoman'a 275 yazıyorsun.
Onun yanına koyma.
Buraya
Bunların hepsi canlı ya.
Evet, yeni geldi abi ya.
koydum.
Ha.
Bu ölmüyor abi kolay kolay. 2-3 saat yaşar rahat.
Değil mi?
Hepsi çok.
1 kilo 250 gram. Buranın da 250 lirası var arkadaşlar. 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i.
Bunların canlısı yok.
Yok.
Var mı 70'ten fazlası? Buna da bir teoman yazıyorsunuz.
Sesi güzel çıkıyor mu?
Ha?
270.
Sesi güzel çıkıyor mu?
Çıkar.
Şuraya koyuyoruz.
Çıkar.
Gel bakalım.
Oo, ama. Hiç ya bizim arkadaş da çok istiyor bunu ama.
Bu 1 kilo 200 gramın da 250 lirası var arkadaşlar. Var mı 250'den fazlası? Burada 250'si. 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i yukarıda. 75'i burada kardeşime yazdım. 275 lira. Şöyle koydum balığını.
İnşallah.
Var, çok var ya.
Hakikaten varmış.
Gelsin gelsin, sonunu da at abi. Şurada bak bir tane. Başka yok zaten. Onu at abi. 1 kilo 450 gram geldi arkadaşlar. Buranın da 300 lirası var arkadaşlar. 305'i, 310, 315'i, 20. Burada 320'si. Bunu da sağma yazdım. 320 lira size yazdım bunu.
Tamam, teşekkürler. Canlı canlı diller. Ya. Vallahi.
Üçüncüyü de attım Mehmet abi. 1 kilo 300, 3 tanesi 1 kilo 300 gram geliyor bu yere mırmırların. Buraya da olduğu gibi 350 arkadaşlar. Buraya olduğu gibi 350. Şurada dursun bakalım. Almak isteyen alabilir. Şu kabalı balıklardan istiyorum Mehmet abi. 5'i 1 kilo 100 gram geliyor. Çıpralaşmaya başlamış. Buraya da olduğu gibi 250 arkadaşlar. Yaz. Var mı 250'den fazlası? Burada bir 250 yazıyorsunuz. Vereyim. Şuraya bıraktım abim. Şu mırmırlara da 350 yazın. Hanımefendi de o da. Altısı 1 kilo 100 gram geliyor. Buraya da olduğu gibi. Buraya da olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Burada bir 200 yazın.
Bu balon parası mı?
Evet. Evet onun. Mehmet abi. Evet doğru, tamam. 1 kilo 200 gram geliyor bu kabalı balıklar. Buraya da olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Bu da kardeşim de orada.
Başa dön.
Gelsin abi.
Hesaplı mı?
Şey vardı ya, araya girmek istemedim.
Aynen. Tamam, şunu bir hesapla 500.
1 kilo 250 gram gelen lidakiden satmaya devam edelim arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. Bu lidaki olduğu gibi 200'den fazla yanım var mı? Bu da karşımda. Bu 1 kilo 300 grama da buraya da olduğu gibi 200.
Yaz.
Var mı 200'den fazlası? Bu da solumda.
Bu 1 kilo 100 grama da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 170. Bu lidakiye 170'ten fazla veren var mı? Bunu da karşımıza yazdık arkadaşlar. İkisi 1 kilo geliyor. Bir topan bir mavraki buraya da böyle olduğu gibi 120.
Yaz.
Var mı 120'den fazlası? Buna da 120 yazdık. Oğlum. Şuraya bıraktım. Sizin bunlar değil mi abi? Karışmasın.
Teşekkür ederim.
Altısı 1 kilo 150 gram. Buraya da bu kabalı balıklara da buraya da olduğu gibi 180. Bu lidakiye 180'den fazla veren var mı? Bu da solumda. Bir tane daha istiyorum Mehmet abi. 1 kilo 250 gram. Buraya da böyle olduğu gibi 200 arkadaşlar. Bu lidaki olduğu gibi 200. Yazdık bir 200. Solumuzda bu da. Burası da 1 kilo geliyor. Bir tane de mırmırı var arkadaşlar içinde. Buraya da olduğu gibi 170. Buraya olduğu gibi 170. Bunu çeviriyorsun Mehmet abi. Gel abi gel. Şu lidakileri istiyorum abi. Ver. Şükrü. Şükrü.
Şükrü bu, Şükrü. Kağıt altında kal.
700 gram geliyor bu lidaki buraya olduğu gibi 100. Buna da oraya bir 100 yazdık. Üçü 1 kilo 200 gram. Bu topanlara da böyle olduğu gibi 150. Bu topanlara olduğu gibi 150'den fazla veren var mı? Buna da bir 150 yazdık. Bu 940 gram gelen tek şanaya da arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 160. 165'i karşımda buranın. 170'i arkamda. 180'i var mı 180'den fazlası? Buna da oraya bir 180 yazdık. Altısı 1 kilo 100 gram geliyor bu kabalı balıkların. Buraya da böyle olduğu gibi 180. Bu lidaki olduğu gibi 180'den fazla veren var mı? Bu da abimde. Bu 1 kilo 250 grama da buraya da olduğu gibi 180. Orada bunu da oraya yazdım 180 lira.
O da yüksek.
Şurada.
80, bu da yüksek.
Bu 1 kiloya da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 170. Buraya olduğu gibi 170.
Yaz.
Yazdım oraya bunu da soluma.
170.
170.
Daha varmış ya.
80, 170. Sol tarafta 170.
Dördü 1 kilo geldi bu mırmırların arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200.
Yaz.
Bunu da oraya yazdım. Gel. Bu 1 kilo 150 gram gelen kabalı balıklar da buraya da olduğu gibi 180.
Yaz.
Var mı 180'den fazlası? Bu da abimde.
20 lira ver abi.
1 kilo 400 gram geliyor arkadaşlar burası. Buraya da böyle olduğu gibi 250. Var mı 250'den fazlası? Bunu da Ahmet kardeşe yazdım. 3'ü 1 kilo 350 gram. Buraya da olduğu gibi 160.
Yaz.
Var mı 160'tan var? 165'i geldi oradan. Bunu da oraya yazıyorum.
5. 165.
1 kilo 150 gram. 5'i 1 kilo 150 gram geliyor arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 180.
Yaz. Yaz.
185'i, 190'ı, 195'i, 200'ü.
Yaz. Yaz.
Var mı 205'i? Var mı 205'ten fazlası? Bu da sağımda. 205. 1 kilo 150. 6 tane lidaki, bir tane de mırmırı var. Buraya da olduğu gibi 180. Buraya olduğu gibi 180. Lidakisi de gel abi. Şu iki tane de karagözü de alalım. 1 kilo 100 gram geliyor arkadaşlar. Bu iki karagözü de buranın hediyesi. Buraya da olduğu gibi 180. Buraya olduğu gibi 180'den fazla veren var mı? Bu da abimde. 1 kilo 300. Buraya da olduğu gibi 200 bu lidakiye. Çevir bakalım Mehmet abi.
Buyur abi.
4'ü 1 kilo 400 gram geliyor arkadaşlar. İrili ufaklı karışık topanlar. Buraya da böyle olduğu gibi 160.
Yaz.
Var mı 160'tan fazlası? Yazdık bir 160. Ömer abi senin mi?
Ömer.
Ömer yaz, 160 yaz.
Buraya ömür diyor.
1 kilo 400 arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 160. Var mı 160'tan fazlası? Buna da bir Ömer yaz.
Başa gidelim.
İkisi 500 gram. Buraya da olduğu gibi 50.
Yaz.
Var mı 50'den fazlası? Bunu da arkama yazdım.
Gel abi.
Buraya
Üçü 1 kilo 200 gram geliyor arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 130. Var mı 130'dan fazlası? Bir 130 da oraya yazdık. Buraya bıraktım baba. 750 gram. Mavraki ve Meksinar arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 80.
Yaz.
Buna da oraya yazdık. Evet. İkisi de abimde.
150 lira yapıyor. Aynen.
Evet aynı.
Bindi geldi arkamda bak.
1 kilo geliyor tam bir mırmırı, 5 tane de lidakisi var. Buraya da olduğu gibi 150. Bunu da oraya yazdık.
O arkadan bir arkadaş çıkarsın oraya.
Gel bakalım.
Önce bitti. Tamam. Arka taraftan çıkaracağız.
1 kilo 150 gram. Buraya da olduğu gibi 160 bu kabalı balıklar arkadaşlar. Yazdık bir 160 da buna. At bakalım Mehmet abi. Hepsini at Mehmet abi.
160.
160.
Güzel.
1 kilo 300 gram geliyor burası arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 180. Var mı 180'den fazlası? Bunu da oraya yazıyorum.
Sıradan gelin abi, sıradan.
80 geldi.
Sırasından gel. Arkadaşlar balıkları buraya koyacağım. Oy koyduğum lidakilerin kiloları 150 lira. Hangini arzu ediyorsanız söyleyin, arttırmadan vereceğim. Markalar aynı olmasın. Herkesten birer tane istiyorum.
Vermedik, vermedik. Ayto Kazdağlı.
Yok, büyüğü yok.
Ayto Kazdağlı, Fatih. Ümit. Ali.
Ama bir tane poşet versene abi.
Yok yok.
Vallahi abi onu baştan söyleseydin keşke ya. Vallahi üstümde para yok şimdi benim de. Benim de cepte para kalmıyor. Ya anladım abi, anladım da benim kağıdım yerim değil burası. Bir iki dakika bekle abi.
Ustacığım bir poşet daha alabilir miyim?
Ne?
Dayı bir poşet daha alabilir miyim?
500, 840, 840. Tamam abi sen bize alalım abi. 840 lira. Beyaz balık. Var mı orada şey, Lidaki'nin dışında balık var mı?
Sarpa var. İsparoz var, sarpa şey,
Tamam. Tamam.
Ver onu sarpa.
Dur bir dakika alayım diyor.
Alsın tamam, ayarlayacağım ben. Al sen poşette balığını. Evet arkadaşlar, yardımcı olayım, arzu ettiklerinizi söyleyin. Hepsini mi istiyorsun abi? Abi 3 kilo balık var burada bak, üstünde yazıyor zaten. 450 lira burası. B Halil.
Olduğu gibi 450.
Alıver şunu abi. Güle güle abi.
Anlamadım. Afiyet olsun abi. Sizin dükkan nerede abi? Ha seyrek.
Balık alacağım diye çıktım.
Şimdi benim bitti sayılır.
Öyle gün vardı, ondan önceki gün vardı. Yani levrek, çipura, mercan, lüfer, her şey vardı ya. Hepsinden biraz dün hava esti abi. Dün gece esti abi.
Kolay gelsin.
Sen de sağ ol abim, güle güle hayırlı işler olsun.
7 tane geliyor.
Şey yaz telefonumu, ara beni gelmeden, ben sana ne olduğunu söyleyeyim.
Vallahi iyi olur ya.
0532.
Şuna gelmiş. 33 62.
Doğru abi.
Tamam abi.
Ya gel, hani gelemezsin, gün içinde gelir alırsın, alırız sana gene. Sıkıntı yok.
Murat görüşürüz abi.
Başkan, ağzına sağlık, teşekkürler.
Hadi Allah'a emanet. İyi bakın kendinize. Var mı arkadaşlar buradan arzu ettiğiniz bir şey?